Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok şükür iyiyim. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Aslında farklı bir video çekecektim. Fakat son bu Delailül Hayrat videomun altına çok fazla anlamadığını ve karışık geldiğini söyleyen yorumlar var. O yüzden ben de dedim ki şöyle güzel bir hazırlık yaptım dört sayfa kadar. En yalın, en sade, en anlaşılır şekilde ve böyle güzel bir sıralamayla Delailül Hayrat hatmini bir anlatayım dedim. Yani Delailül Hayrat nedir, nasıl bir kitaptır, bundan bahsetmek istedim. Ee, o yüzden de şimdi bu videoyu çekiyorum. Dışarıda bir yol çalışması var. Geçen videolarımda da arkadaki sesler beni çok rahatsız etti. Bundan sonraki videolarımda Allah izin verirse videolarıma bu mikrofon, yeni bir tripod ve artık not defterim eşlik edecek. Vlog dahi çeksem, vlogları bile biraz yazıya dökerek çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Müslümana yaptığı işin en iyisini yapmak yakışır. Ben de dedim ki bundan sonra daha hazırlıklı ve güzel videolar çekeyim. Umarım keyifli olur. Şimdiden iyi seyirler. Delailül Hayrat nedir? Bir salavat kitabıdır. Şimdi Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ki e, Peygamber Efendimiz'i anmanın en güzel yolu ona salavat getirmek. Şimdi onun sünnetine tabi olduktan sonra ona en yakın olmanın yolu çokça salavat getirmekle mümkün olur. İki cihan güneşi Hazreti Peygamber sellem kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi bana en çok salat ve selam getirendir buyuruyor. Şimdi bunu bilmemiz gereken bir şey ilk olarak. Salavatları biz bu yüzden çekiyoruz. Onu anmak, onu övmek için çekiyoruz. Şimdi okumaya geçmeden önce bir abdest alıyoruz. Delailül Hayrat da birçok kaynakta abdest okunması gerektiği için abdest okuyorum. Ama şimdi Delailül Hayrat'ın e, çarşamba ve pazartesi ve cumartesinde pardon. Şimdi Delailül Hayrat'ın cumartesi ve pazartesi kısmında e, ayeti kerime var. E, şimdi bazı kitaplarda bu pazartesi ve cumartesideki ayeti kerimelerin e, değiş farklı bir renkle yazıldığı e, ve böyle hani abdestsizken okunmayacak yerlerin belirtildi. O yüzden de hani o kitaplarda okunabildi ama abdestli okunan yerlere geçilebileceği söylendi. Ama ben açıkçası abdestli olmadığım sürece okumayı tercih etmiyorum. Ama bu da size kalmış. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla Cübbeli Ahmet Hoca'nın yayın evinin bastığı Delailül Hayrat'ta da bu kısımlar belliymiş. Ama Semerkant yayınlarında belli değil ve ben abdestli okuyorum. Şimdi tercih size kalmış. Bir de bu kitap, şimdi bende bu kitap var. Bu kitabın bir de uygulaması var. Hani bende kitap yok, nasıl okuyabilirim diyenler için şu uygulama, reklam kesinlikle değil. İndirdim, baktım, kitabın birebir aynısı. Burada anlattığım şekilde o uygulamadan da güzel bir şekilde girip okuyabilirsiniz eğer kitabı temin edemiyorsanız. Şimdi bendeki kitabın e, ilk elli sayfasının içeriği şu şekilde. Bir kere dahi olsa e, bu kısmı okuyun derim. Şimdi burada ne var? Mukaddime, istiğfar duası, niyet duası, iftitah duası, Esmaül Hüsna, tevfik duası ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel isimleri var. Buraları okuduktan sonra geliyoruz pazartesi kısmına. Şimdi pazartesi kısmına gelmişken hemen şunu da söylüyorum. İzinli mi okunur, izinsiz mi okunur diye yorumlar var. Bazı tarikatlarda e, Delailül Hayrat izinli okunuyor.
Ben e, okuyorum ve bir izin gerekmediğini düşünüyorum bir yere bağlı olmadığım için. E, bununla ilgili de ben Nurettin Yıldız'ın bir videosu var. Onu e, Instagram hesabımdan paylaştım. Instagram'ımda ve Instagram hesabımda da bir haftalık Delailül Hayrat hatmi yaptığım anı e, kayda aldım ve onu da öne çıkanlara paylaştım. Bu izin mevzusunda Nurettin Yıldız'ın söylediklerini de paylaştım. Ha, eğer ısrarla hayır izinle okunur diyorsanız da siz, yani bunu bu şekilde düşünenler izinle okuyabilir. Dediğim gibi ben izin almadan e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bu güzel salavatlarla anmak için okuyorum. Şimdi niyet kısmına gelelim. Şimdi bu Kur'an-ı bu salavatların en büyük okunma sebebi nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmak ve ona olan sevgi ve bağlılığımızı göstermek. Ee, bu aslında bu kitabın viral olmasının en büyük sebebi e, kırk hatim yapıldığında bütün muratların kabul olunacağı. Yani bununla ilgili de Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir videosu var. Diğer videomda bahsetmiştim. E, kırk hatim yapıldığında işte her türlü ne niyetiniz varsa bunun kabul olunacağı söyleniyor. Şimdi hatimi bitirdikten sonra, yani burayı bitirdikten sonra da o olayı anlatacağım. Önce niyet kısmını bir bitireyim. Şimdi niyette de ben şöyle bir niyet alıyorum. Ee, Ya Rabbi bu okumamı rızan için yapıyorum. Dünya ve ahiret hayrı, afiyet, kolaylık ve bereket ihsanı ile amin. Şimdi ben kapsayıcı bir dua yapıyorum. Ama siz diyorsanız ki işte ben kendi kişisel niyet alacağım, alabilirsiniz. Birden fazla da niyet alınabilir. Bunda bir sorun yok. Yani bu size kalmış bir şey. Tek bir niyet diye bir şart yok. E, kırk hatim diye de hani belirtildiği için kırk hatim yapılabilir. Fakat şunu bilmek gerekiyor. Mesela pazartesi gününün sayfaları yirmi beş dakikada bitiyor. Yani neredeyse her günün sayfası ortalama yirmi beş dakikada bitiyor. Tabii ki de kırk hatim yaptığınızda artık bir yirmiden sonra bu daha da hızlanabilir. Yani bu konuda da bir bilginiz olsun. Şimdi niyetimi aldım. Okumaya başlıyorum. Şimdi pazartesiyi okudum. Gösteriyorum. Pazartesi günü pazartesiyi okudum. Ha siz dediniz ki ya ben buna çarşamba günü başlamak istiyorum. Çarşamba günü de başlanabilir. Hemen açıyorum. Bugün günlerden misal veriyorum. Dur, Perşembe çıktı önüme tevafuk. Perşembe günü başlanabilir. Fakat bu kitap pazartesiden başlandığı için ben usulen pazartesi günü başlıyorum. Bu da size kalmış. Çünkü bu soru da çok soruluyor. Sadece dikkat etmemiz gereken şey şu. Perşembe günü, Perşembe gününün salavatından başlanması gerek. Zaten başına yazılmış. Hani bence bu kitap bu şekilde yazıldığına göre bunun da bir hikmeti vardır diye düşünüyorum ve buna uymak bana daha mantıklı geliyor. Şimdi Perşembe başladım.
Ee, ve geldim ya da pazartesi başladım. İşte pazartesi günü pazartesi okudum. Salı günü salıyı okudum. Zaten üzerlerinde yazıyor salı diye. Çarşamba, perşembe, şimdi cuma, cumartesi, pazar. Şimdi pazara geldikten sonra pazar günü bitiyor. Pazar günü bitiyor ve son sayfada bir pazartesimiz daha var. Ben dün bu videoyu hazırlarken İsmail Güleç'in e, Delailül Hayrat'ı anlattığı bir videoyu izledim. Ve orada şöyle bir şey söylüyor ve benim kafama yattı açıkçası. Ben artık o şekilde hatim yapmayı düşünüyorum. Diyor ki pazar gününü okuduk, yedi günü bitirdik. Gün gün okuduk, pazartesiye geldik. Şimdi burada diyor, e, buraya pazartesi eklediğine göre diyor zaten şöyle bir bilgi olabilir. Hani her işte şimdi her okuma yirmi beş dakika ya, kişide bıkkınlık olmasın diye pazardan sonraki gün pazartesi okunsun ve hatim bitirsin. Yani sekiz günde o hatim bitirilsin. Ara verilsin. Tekrar pazartesiden başlansın. Yani bu şekilde bir sefer okuduğunuzda ayda iki hatim yapar. Hem kişide bıkkınlık yapmaz, e, elimizde daim olur, hem de bir düzen olur diye söylüyor. Ve bana mantıklı geldi. Ya bu bıkkınlık şöyle bir bıkkınlık değil. Tabii ki de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anmaktan hiçbirimiz bıkamayız. Ama günlük koşturmalar, işte hayatın hengamesinde de hani okuyun bitsin değil de böyle daha maneviyatlı ve daha huzurlu olur diye düşünüyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki ben kırk hatim yapmak istiyorum. O zaman nasıl yapacağım? O zaman şöyle yapacaksınız. Pazar uyandık. Pazarı okudum. Akşamına da pazartesi okuyorum. Akşam namazından sonra pazartesiyi okuyorum. Sabah uyandım ya. Tekrar pazartesiden yeni bir hatme başlıyorum. Ee, kırk hatmi en kısa zamanda nasıl yaparım diyenler için de bu anlattığım yöntemi. Mesela pazartesiden başladım. Bir kere okudum. Bir not defteri alın kendinize. Ve Delailül Hayrat hatmi diye belirtin. Pazartesi mesela bugün vaktim var. Üç kere pazartesi gününü pazartesinde okuduk. Salı günü geldi. Üç kere de salı gününü okuduk. Çarşamba üç kere salı, çarşamba gününü okuduk. Perşembe üç kere perşembe gününü okuduk. Cuma'ya geldik, üç kere okuduk. Cumartesiye geldik, üç kere okuduk. Pazara geldik, üç kere okuduk. Akşam namazını kıldık. Pazar günündeyiz. Bu pazartesiyi de o gün akşam üç kere okuduk. Oldu mu size üç hatim? Defterinize yazın. üç Delailül Hayrat hatmi. Siz diyorsanız ki ben beş okurum. Atıyorum. Ama bu sefer cumartesiden başlayabileceğim. Başlayamadım. Cumartesiden başladım. Cumartesi üç okudum. Pazarı üç okudum. Akşam namazını kıldım. Pazartesi üç okudum. Başa dönüyorum.
Tekrar bu pazartesi üç okudum. Salıyı üç okudum. Çarşambayı üç okudum. Ve aynı güne geldiğimde üç hatim daha yaptım. Yazın üç artı üç altı hatim. Bu şekilde kırk hatimi en kolay nasıl tamamlayabiliyorsanız tamamlayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bu kitap günlere ayrılmış olarak yazıldığına göre bunun da bir bildiği vardır alimin. Ee, ona uygun okumak çok daha güzeldir diye düşünüyorum. Ee, şimdi hemen bakıyorum. Çünkü ben e, o yorum, o videonun altındaki yorumları tek tek yazdım. Şimdi onlara bakıyorum. Orada da acaba cevaplamadığım şeyler var mı? Evet, bir soru da şuydu. Cuma günü olan kısma neden isim yazılır? Şimdi Cuma günü kısmına bir gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Videonun başında besmele çektim mi? İçimden çekmişimdir ama e, çekmediysem dışımdan Bismillahi fi evveli vel ahiri diyeyim. Şimdi bu sayfada, şimdi yüz, e, Semerkant Yayınları'nın yüz elli birinci sayfasında görüyorsunuz isim yeri var. Erkekler için ve kadınlar için ayrı. Müennes ve müzekker, yani eril ve dişil olarak ayrılıyor. Şimdi erkekler olan kısımda erkek hitabı var. Kadınlar olan, kadınlar için olan kısımda binti, yani kadınlar için olan hitap var. Kadınlar kısmına babanızın adını ve kendi ismini yaza-, kendi isminizi yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki künye babadan gelen bir şey. Dua edenin kimliğini net belli etmek için de bu kısmı yazıyorsunuz. Ama yaz-, yazmak istemiyorsanız yazmayabilirsiniz. Buranın altındaki mealde, yani bu yazılan kısımda şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki bu günahkar, hatalı, zayıf kulun falan oğlu falanın tövbesini kabul ederek bağışlamanı senden talep ediyorum. Amin. Ey alemlerin Rabbi Allah'ım. Yani bu isim yazılan kısmında Türkçe meali bu şekilde. Devam edelim. Ee, Türkçe mealinden hatim yapsam, Arapça bilmiyorum, nasıl olur diyenler için de. Şimdi Delailül Hayrat'ın aslı Arapça. O yüzden de asıl olan şey Arapçadan hatim yapmak. Ama bilmiyorsanız da tabii ki de Türkçesinden okunabilir. Hani bunun bir sıkıntısı yok. Rabbim inşallah bunu da hatim olarak kabul eder. Ama e, riske atmak yerine Arapçadan okumak daha faydalı. Bununla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in dili de Arapça. Kur'an-ı Kerim'de okumak için Arapça bilmek gerekiyor. Şimdi ben nasip olursa e, güzel bir video serisine başlıyorum. Onun da notlarını almaya başladım. E, kendini yeniden inşa etmek ya da kendinin mimarı olmak, bilmiyorum. Böyle bir video serisine başlayacağım. O video serisinde e, benimle beraber ben atıyorum hafızlık ezberi yaparken sizler de Arapça bilmiyorsanız Arapça okumayı öğrenebilirsiniz. Sadece günde on dakika, on beş dakika ama düzenli her gün on beş dakikayı ay-, ayırarak gün sonunda muhtemelen Kur'an-ı Kerim'i okuyabilecek, Delailül Hayrat'ı okuyabilecek kıvama gelebilirsiniz. Yani hani bu on beş dakikayla başlar. Zaten o zevk almaya başladıkça on beş dakika yarım saate çıkar ama size on beş dakika, on beş dakika gibi gelir. Yarım saat çalışmanız bir saate çıkar ama bakarsınız sanki yarım saat gibi gelir. Çünkü okuma hızlandıkça, öğrendikçe, öğrenmenin zevki aldıkça, öğrenmenin zevki arttıkça bu daha keyifli bir hale gelir. Eğer böyle bir niyetiniz varsa da e, inşallah e, paylaşacağım video seri, paylaşacağım video serisinde beraber kendimizi geliştirelim. Bence Müslümana yakışan en güzel şey ilim. Zaten Müslümana helal olan her şey çok yakışıyor ama ilimin de ayrı bir tadı var. Bunu unutmayalım. Ee, yani videom bu şekilde. Diğer videomda birkaç tane kaynaktan da bahsetmiştim. Ona bakanlar olduğu için burada oralara detay olarak girmeyeceğim. Ben genel olarak yani anlaşılmadı yorumlarına ve farklı hani böyle o videoda bahsetmediğim şeyleri bu videoda bahsetmek istedim. E, Delailül Hayrat'ın böyle bir hikmeti var. E, İnşallah genel olarak videoları bu sefer daha sakin ve anlaşılır bir şekilde cevaplayabilmişimdir. Yani her videoda elimden gelen en iyisini yapıp daha e, iyi içerikler üretmeye çalışıyorum. İnşallah faydalı olur. E, dediğim gibi kırk hatim yapmak isteyenlerin Rabbim ne niyeti varsa, ne isteği varsa İnşallah onu kabul etsin. Onun için en hayırlı ve en güzel ve en kolay şekilde ona nasip etsin. E, olan da bir, olmayan da bin hayır var. Hep olsun istiyoruz ama bazen olmadığında da olmayanın hikmetini görmek gerekiyor. Ama kırk hatim niyetiniz yoksa da ben Allah izin verirse şimdi malum bir Ocak'ta yeni bir döneme giriş yapacağız. E, bence bu yeni yılların, yeni başlangıçların en güzel şeyi yeni hedefler koyabilmek. Bunu istikrarlı bir şekilde devam ettirebilmek. E, yeni yıl hedeflerinizden birisi de eğer ayda en azından iki hatim Delailül Hayrat hatmi yapayım ise bu şekilde yapabilirsiniz. kırk hat, kırk hatimi de anlattığım şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer videolarımı sevdiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen abone olun. Ee, beğeniler, abone olmalar e, ya da yorumlar insanı teşvik ediyor. Söyleyeyim dedim. Ama genel olarak e, gerçekten de YouTube olayını çok sevdim. Karşılıklı iletişim kurmayı sevdim. Instagram'da da bayağı aktifim. Orada şu an az takipçi var ama o az takipçi çok hani etkin bir takipçi. O da beni mutlu ediyor. Orada daha böyle paylaşımlar yapıyorum. Ee, inşallah kendinin mimarı olmak ya da kendini yeniden inşa etmek. Video serisinin tam ismini şu an bulamadım. Yani netleştirmedim daha doğrusu. O video serisinde de beraber kendimizi geliştirelim. Biz Müslümanlara gelişmek, yeni şeyler öğrenmek, yeni şeyler keşfetmek helal daire içerisinde gerçekten çok yakışıyor. Allah'a emanet olun. Gene çok uzattım. Kendinize iyi bakın.